They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Ever After High'da kış mevsimi.
Öğrenciler karın ve buzun tadını çıkarıyorlar.
Buz dansı Ashley'nin mevsimin güzelliğini kutlama yöntemi.
Henüz bu huzurlu gösterinin tehlikeli bir sonu olacağını bilmiyor.
Ah, üzgünüm kar tavşanı.
Buna ne dersin düşes?
Benim standartlarıma erişemez.
İşte bu Ever After High yıllığı için yakalayabileceğimiz mükemmel ve huzurlu bir an.
İtiraf etmeliyim ki bayağı şey, bayağı bayağı.
Bana bir rakip gerek.
Bilemiyorum Holly. Ya düşersem? Çok iyi bilmiyorum.
Yap gitsin şunu Poppy. Unutma, korkuya teslim olursan korku kazanır.
O zaman benim gelecek seçimim korkusuz olmak. Aa, aa, aa!
Ah, yarış başlasın Poppy O'Hare. Sen ne yapıyorsan ben daha iyisini yaparım.
Aa!
Olamaz. Poppy.
Aa!
Ay, ay, oh. Pekala Poppy, iyi olduğunu anladım.
Korkuya teslim olursan korku kazanır. Ben korkmamayı tercih ediyorum.
Dikkat et Ashlynn.
Poppy, buzun üstünde harikaydın.
Acemi şansı olsa gerek.
Sanırım bugün hepimiz çok şanslıydık, öyle değil mi? İşte bu mükemmel bir yıllık resmi.
Doğru söze ne denir?
Ever After High'da sonbahar. Yemek sınıfının büyük sonbahar pasta satışının zamanı geldi.
Pastalar ve tatlılar, buyurun gelin. Hepsi iyi bir amaç için. Zencefilli kek evlerimiz bitiyor ama müşterilerimiz hiç bitmiyor.
Mükemmel değil mi? Yemek sınıfını bütün gün izleyebilirim. Çok temizler, çok hızlılar. Ah, işte mükemmel kare.
Daha lazım, daha. Oh.
Mükemmel bir şekilde kusurlu. Böylesi daha iyi.
Bu yıllık için. İnsanlar bizi böyle anacaklar. Böyle.
Evet, ilginç.
Pasta satışı, daha çok zencefilli kek lazım. Hem de hemen.
Ama sadece bir tane kaldı.
Ha, benim bir fikrim var. İkileme sihri bu işi çözebilir.
Raven'ın ikileme sihrini kullanmadan nasıl yardımcı olabiliriz? Kişisel alma ama bunlar her zaman pek şey değil.
Aa, güvenli.
Hey, bana bırakın. Ah, uh-oh. Aa, tamam. Aa, bana bırakmayın.
Mutfakta böyle karışıklık olmaz. Madem buradasınız bir işin ucundan tutun.
Ve sonsuza dek yapılmış en başarılı kermes satışı bu oldu.
Ama Raven ve Apple arasındaki yıllık hazırlığı anlaşmazlığının başlangıcıydı aynı zamanda. Okulun ilk günleri ve gizli bahçeye geleneksel okul gezisi.
Woohoo! En hızlısı işte burada.
<clears throat> O süreyle mi? <laughs> Hiç sanmıyorum.
Öğrenciler, terbiyeli tavırlar takınmanızı hatırlatmama lüzum yok herhalde. Zira gizli bahçeye giriyoruz.
Ah, ne heyecanlı.
Aman ne heyecanlı.
Bugün sizden önceki sayısız öğrencinin yıllıklarından öyküler okuyabileceksiniz gençler.
Bunu duymuştum. Her ağaç başka bir mezunlar sınıfından yıllık öyküleri taşıyor.
Pekala. Sandığımdan çok daha iyiymiş bu.
Öğrenciler sabah saatlerini kendilerinden önce gelen sınıfların öykülerini okuyarak geçirdiler.
Geleceğin kral ve kraliçelerinin, kahraman ve kötülerinin gençliklerinden ve Ever After High'da başlamış öyküler tıpkı onlar gibi. Ancak henüz kendi geleceklerini seçmediler.
Çocuklar, koşturmayın. O yıllıkla da maç yapmayın lütfen. Ah. Oo.
Harikalar Diyarı'ndan çocuklar bile geçmiş dönemlere ait yıllık yazılarını büyüleyici buldular.
Öğrenciler dikkat! Umarım öykülerle dolu bir okul gezisi geçirdiniz.
Çok eğlendim.
Öğrenciler, okul yılının sonunda bu bahçeye yeni bir tohum ekeceksiniz. Bu bahçenin en iyi öykü ağacı olacak.
Sizin sınıfınızın tüm öykülerini ve maceralarını temsil edecek.
Bu sınıfın çok özel yıllığının editörlüğünü yapmaya kim gönüllü?
Aa, biz gönüllüyüz.
Ve böylece Apple ve Raven'ın o en güzel anları yakalayacakları yolculukları başladı.
Elbette en kötü anları da. Kendi dönemlerinin öykülerini toplayacak ve onları gelecek nesillerle paylaşacaklar.
Çok yakında orman festivalinde oluruz.
Bu gezinin senin için eğlenceli olacağını düşünmüştüm. Umarım yanılmam.
Biliyor musun? Dexter için endişelenmeyi bırakacağım. Ne olursa olur diye düşünüyorum. Bu arada ben de biraz eğleneceğim.
O ses de neydi?
Ah, ama bu hiç eğlenceli değil.
Belki de 3 ayıdır.
Bu ses tanıdığım hiçbir ayınınkine benzemiyor.
Kaçın! Bakın! Büyülü orman. Çok az kalmış.
Bana bak büyük şişko canavar tipli. Senin elveda deme vaktin geldi.
Hayır, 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 hayır. Aa, ne oldu böyle?
Sanırım bir şeye takıldık.
Kulübem.
Bakın oradalar.
Apple, Raven, Hunter.
Siz burada ne arıyorsunuz?
Cerise, Cedar'a birinin sizi karanlık ormanda gördüğünü söylemiş.
Bu aslında benim hatamdı. Sizi yanlış yola gönderdim.
Ama böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Bir kızı kaderini gerçekleştiriyor diye suçlayamazsın. <laughs> Benim olayım insanların eğlencesini bozmak. Sonra her şeyin üstesinden nasıl geldiğinizi, o iğrenç Beagle Woggle'a karşı ne kadar iyi olduğunuzu gördüm.
Hey, benim de duygularım var.
Ve sizi geciktirdiysem sanırım ben
Üzgün müsün?
Evet, ondan. Partinizi kaçırdığınız için üzgünüm.
Ama kaçırmadılar. Ben Periler Kraliçesiyim. Orman Festivali'ni bulamazsınız. O sizi bulur. Ve hepiniz özel konuklarım olarak girebilirsiniz.
Hey ben, gel bize katıl.
Bütün bu kibarlıklar itibarımı yerle bir edecek. <laughs> Her neyse, istersem yarın yine kötü olabilirim.
Bekleyin. Yosunlu bir kütüğe çarptım.
Ben yosunlu kütük değilim. Benim adım Afacan Peri Gizzle Widget. Ve bana rastlamış olmanız sizin için büyük bir şans.
Kimin nesiyim dedin?
Siz dört konuğu arzuladığınız gizli partiye bizzat götüreceğim. Beni izleyin. Huu! Büyük bir sürpriz sizi bekliyor.
Merhaba kızlar. Parti, parti, parti. Neyse işte.
Aa, bunun orman festivali olduğunu sanmıyorum.
Ben Beagle Woggle ve bu benim bataklığım. Siz kızlar benim partimde konuksunuz.
Büyü, büyü, büyü. Yapıyorum büyümü. Şimdi 100 yıl burada kalmaya mahkumsunuz.
Bekle, ne?
Bunu neden yaptın?
Kimse beni bir yere davet etmiyor. Ben de orman festivaliyle rekabet etmek için kendi partimi veriyorum. Şimdi size eğlenmenizi emrediyorum.
İnsanlara eğlenmelerini emredemezsin. Hiçbir yere neden davet edilmediğin anlaşıldı. Bu kadar kaba olduğuna göre.
Ya.
Bir yerlere davet edilmek istiyorsan daha kibar olmaya çalışmalısın. Ve görünümünü düzeltmen de fena olmazdı. Blondie, çantam. Tadam!
Kendimi yeni bir troll gibi hissediyorum.
Benim yerime orman festivaline gitmeye ne dersin?
Benim için bunu yapar mısın?
Elbette. O kadar aceleci olmasaydı Feybel denen kızın gitmesine izin verecektim.
Kimse bana böyle bir iyilik yapmamıştı. Büyüyü kaldırıyorum. Bu yoldan büyülü ormana gidiyoruz.
Evet, harika. Çok iyi. Harika.
Görünüşe bakılırsa afallayan tek kişi sensin.
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.